Bu akşamı iki ayeti kerime getirdim size. Ayetlerin hülasası bütün dünyanın şikayet ettiği bir sorunun çözümünü Mevla Teala bu iki ayette bize bildiriyor. Şu anda dünya en çok neden şikayet ediyor? İşlerim ters gidiyor. Neye elimi atsam kuruyor. Her şey sorun. Her şey sıkıntı hocam. Bir türlü bir rahata çıkamadım. Hep bir bereketsizlik var hocam. Nasıl çözülecek? Allah Teala diyor ki ben sizin bütün işlerinizi çözerim. Ama benim dediğimi yapacaksınız. Bu iki ayeti kerimeyi size okuyacağım. Biiznillah hayatımıza monte etmeye çalışacağız. Allah'ımızın dediğini yaparsak bak göreceksiniz. Ben hayatımda bunu yaşıyorum. Bak 44 yaşındayım. İşlerimin ters gittiği bir zaman hiç hatırlamam. Sınavlar olmuştur muhakkak ama sınavın hemen akabinde iki tane doğru iş gelmiştir. Allah Teala tak tak işlerimi yoluna sokmuştur. Hepimizde sınav olacak. Neden? Çünkü Allah'ımızın dediğini yapıyorum. Ben bunun bizzat uygulayıcısı ve sonucunu görücü bir adamım. Ve size bu iki ayeti kerimeyi getirdim. İnşallah siz de uygulayacaksınız ve bana hayatınızın geri kalanında çok dua edeceksiniz. Elhamdülillah o gece Regaib gecesiydi. Cimbom beraber kalmıştı, moralimiz bozuktu. Fakat arkadaşım beni o keder içinde Kerem Hoca'nın sohbetine götürmek istedi. Ben de gideyim mi gitmeyeyim mi ya? İçkiye mi gitsem ama kandil gecesi içki içmek olmaz. Hadi ilim meclisine gideyim dedim ve gittim. İşlerim de çok ters gidiyordu. Ama bana iki tane ayet-i kerime okudu Kur'an'dan. Ve bu ayetleri hayatıma monte ettim. Bütün işlerim yoluna girmeye başladı. Huzur buldum, mutluluk buldum. Bunu bu akşam Allah'ın izniyle hayatının geri kalanında şu ayetleri yeter ki idrak et, iyi anla ve hayatına monte et. İstediğim tek şey bu. Para pul istemiyoruz, o istemiyorum, siyasetle uğraşmam. Maaşım da yok. Ha yok, maaşım var, emekli oldum. Emekli maaşım geliyor. Ama devletten aldığımız başka bir çalışmanın karşılığında herhangi bir ücretimiz yoktur. Sizden tek bir şey istiyorum kardeşim. Şu ayet-i kerimeleri Allah için iyi anlayın. Hayatınıza monte edin. Hayatınızın geri kalanında bana edeceğiniz dua var ya, devletin verdiği maaştan çok daha üstün. Devletin verdiği maaş ne? 7500 lira. 7500 lira kiranı bile ödeyemiyorsun. Ama senin edeceğin dua işte beni o kurtarır. O beni kurtarır. Allah Teala idrak edenlerden etsin kardeşler. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedida. Yuslih lekum a'malakum ve yaghfir lekum zunubakum. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Sadakallahul azîm. Muhakkak Yüce Allah'ımız doğru söyledi. Rabbimiz bize şöyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kimseler. Muhatap burada kim? İnsanlık mı? Biz miyiz? Muhatap iman edenler. Biziz. Şimdi bazı istekleri gelecek ya da bazı sakındırmalar gelecek. Aynen geçen sohbetimde yaptığım gibi. Ayetlerin çoğu iman edenlere hitaptır.
İman edenler hitabını duyduğunuz anda Allah bizden bir şeyler isteyecek. Sözleşme maddelerimiz vardı ezelde. Bunları bize hatırlatacak. Anlayınız. Şimdi geliyor. Bakalım ne isteyecek. Ey iman edenler! İttekullah. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'a saygısızlık yapmaktan sakının. İnsanlara saygısızlık yapıyorsunuz. Hayvanlara saygısızlık yapıyorsunuz. Tabiatıma saygısızlık yapıyorsunuz. Bunların tamamını ben yarattım ve sizin emrinize verdim. Bunlara saygısızlık yapıyorsunuz. Bunları yaratana en azından saygısızlık yapmayın. O zatın emirlerini tutun. Yasaklarından sakının. İttekullah, Allah'a karşı takva gösterme, ona karşı saygı gösterme anlamına gelir. Ondan korkma. Ne kadar çok korkarsan ve saygı gösterirsen kulların arasındaki derecen, Allah'a yakınlığın o kadar fazla artıyor. Şimdi Mevla burada bizden ilk olarak saygıyı istiyor. Bana saygı göstereceksin. Çünkü ben sana hiç kimsenin veremeyeceği nimetler verdim. Daha hayata gelişinle beraber. Basit örnek vereyim. Göz nimeti, tek göz. Buradan herhangi bir zengin sana gelse dese ki sana 20 milyon dolar, 20 milyon dolar iki tane gözünü alırım. 20 milyon doları hemen banka hesabına göndereceğim dese. Buradaki aklı başında, yarım akıllı değil. Aklı başında olan herhangi birisi iki tane gözünün bırak ikisini, tekini verir mi? Tekini. 20 milyon dolara. Ya çok büyük para hocam ya. Yani kafamda bazı şüpheler oluştu. Bak şüpheler oluştuysa senin benim <laughs> sohbetime gelmemen lazım kardeşim. Zeka seviyen ayakkabı numaramın altında. IQ seviyen çok düşük. Ne 20'si, 200 milyon doları versen ben tek gözümü vermem. Bu huzuru, bu mutluluğu hiçbir yerde bulamazsın. O para sana bunu veremez. Sağlık verir, sağlık. Sağlık varsa bütün işlerinde bir özgüvenle, huzurla, rahatla hareket edersin ve yediğin küçük parandan da lezzet alırsın. Sağlık yoksa istediğin kadar paran olsun. Hiçbir lezzet, hiçbir muhabbet alamazsın. Ya eyyühellezine amenu ittakullah. Allah'tan korkun. Allah'a karşı gelmekten sakının. Ve kulu, ve söyleyin. Kavlen sedide. Sözü söyleyeceğiniz zaman sözü kavlen sedide, düzgün söyleyin. Ok gibi dümdüz olsun. Sözünüzde kaypaklık olmasın. Yalan yanlış iş yapmayın. Sahtekarlık yapmayın. Doktorsanız bir ameliyat yapacağım, 100 bin TL para kazanacağım diye hastanın ameliyata ihtiyacı olmadığı halde ameliyatsız kurtaramam bu gözü. İlla ameliyat yapmam lazım demeyin. Bak sözü kıvırdın sözü. Kıvırdın. Aldın 100 binini ama oğlun yatalak oldu. Bir araba vurdu ve oğlun yatalak oldu. Memnun musun? Mutlu musun doktor? Bir galericinin sahtekarlığına girmeyin. Bir arabanın fiyatı neyse, bir arabanın içinde bir arıza, bir hata varsa gizlemeyin. Hiçbir şey yok bu arabada. Sen gördün, onun ekspertiz raporunu gördün. Arızasını biliyorsun. Gördüğün şeyi gizlediğin zaman o mal sana haram olur. O senin helalin. Para vermişsin ama satarken 100 bin aşağı almayayım, o ekspertiz raporunu gizleyeyim diyorsun. Helali harama çeviriyorsun. Ve yeminler ediyorsun. O sahtekar galerici gibi olmayın. Sözü doğru söyleyin.
Haberleri izliyorum. Balık satıyorlar. Balık halinde. Eline boya almış, kırmızı boya, balıkçı. Gizli kamerada çekmişler. Balığın solungaçları var ya, fırçayı almış eline, sanki bir ressam gibi solungaçları kırmızıya boyuyor. Neymiş? Solungaçlar ne kadar kırmızı olursa balığın tazeliğini o kadar fazla gösterir. Ve bu balıklar dün tutulmuş gibi satılır. Halbuki balık bir haftalık balık. Herkes neyi almak ister? Taze balık almak ister. En yakın zamanda tutulmuş balık almak ister. Solungaçlarını boyayan sahtekar. Satarsın, kandırırsın. Ama nereye kadar? Kabre kadar. Kabirde o iki tane melek sana geldiğinde ayvayı yersin. Adam muska takmış buraya. Yolda yakalamışlar muska. Sözü yalan söyleyenler, hayatını sahtekarlık üzere kuranlar. Buraya muska takmış. Muskayı polis şüpheleniyor adamın tavrından, hareketlerinden. Çıkart bakayım şu muska diyor. Normalden biraz daha kalın diyor muska. Muskayı bir çıkartıyor. İçinde 4,5 gram uyuşturucu. Ve 3 çeşit adam o kadar fantastik bir adam ki tek çeşit uyuşturucu da kesmiyor adamı. 3 ayrı çeşit uyuşturucuyu muskanın içine gizlemiş. Polis her tarafıma bakar ama muskaya bakmaz. Bunlar saygılı insanlardır falan diyor. Tamam saygılı da senin tipin normal değil kardeşim. Adam da tipe bakıyor yani. Ve tipinden bu adamın arızalı bir tip olduğunu anlıyor. Bir yerinde gizliyor ama üstünde başında yok. En son nereye bakıyor? Muskaya bakıyor. Bu tip yüzünden Rabbiyesini gitmiş insanlar muskayla, namazla, ibadetle işleri de olmayacağı için şu muskayı bir çıkartır mısın kardeş diyor. Ama işte ya abdestli misin memur bey diyor. Ya sen <laughs> ne yapacaksın abdesti kardeşim ya? Muskayı tutmak için abdeste gerek yok. Memur bir çıkartıyor, bakıyor içinde uyuşturucu. Öbürü avukat. Ya şeytanın aklına gelmeyecek şey insan yapar insan. Şeytanın aklına gelmez. Avukatların arabasını aramak biliyorsunuz kanunen yasaktır. Avukat ne yapıyor? Doldurmuş arabaya 20 kilo uyuşturucuyu. Yapmış uyuşturucu baronlarıyla anlaşma. Benim arabama polisler falan hiç çevirme yapamazlar diyor. Önde yazıyor diyor avukat. Tamam diyor. 3 taşıma, 5 taşıma ama tabii telefon görüşmelerinden, telefon trafiğinden kilit kelimeler var. Bu kilit kelimeler radara düştüğü anda hemen seni takip ediyorlar. Senden şüphelendikleri anda hakkında bir yazı çıkartıyor. Avukat bile olsan, hakim bile olsan tak aracını arayabiliyorlar. Avukatı bir arıyorlar. Ya 20 kilo uyuşturucu çıkar mı avukatın aracından ya? 20 kilo. Sözü doğru söyleyin diyor Allah Teala. Senin hayatın sahtekarlık. Ve sonra diyorsun ki benim evimde huzur yok, mutluluğum yok, param var. Mutluluğum yok, huzurum yok, bereketim yok. Hocam, benim işlerim niye ters gidiyor? Hem Allah'a karşı hiçbir saygın yok, hiçbir hürmetin yok. Yasaklarından sakınma noktasında Hiçbir şey yapmıyorsun ve diyorsun ki Allah niye bana yardım etmiyor? Neden bana yardım etmiyor? Senin yaptığın hatalardan dolayı bu hatalardan geri dönmen ve tövbe etmen için Allah'ın sana mükafat vermemesi gerek. Tam aksine bela vermesi lazım. Bela verdiği zaman Allah'a dönersin. Bollukta, berekette Allah Allah demez kimse. Herkes günaha, nasıl günaha girerim, nasıl günaha kaçarım? Onun peşine gider çünkü para var. Para yokken, sıkıntılar, musibetler başındayken Allah'a dönersin. Esnaf arkadaşımla konuştum. Hocam diyor, sorunum var. Ödemelerim biraz geç olduğu için psikolojik olarak sıkıntıdayım. Ama ben bu darda, sıkıntıda olduğum dönemde kıldığım namazlardan aldığım zevki bolluk dönemlerinde asla alamadım. Bak, dardasın ya, kime yalvaracaksın? İnsanlar senin sıkıntını görmez, umursamaz. Allah bilir. Tek yalvaracağın zat o karanlık gecelerde Allah'ındır. Allah'a yalvaracaksın ve ondan sıkıntını gidermesi için yardım isteyeceksin. Ben o namazlardan aldığım lezzeti, o tövbelerden, o gözyaşlardan aldığım lezzeti hiç alamadım hocam. Bolluk zamanlarında diyor. Bu bir göstergedir. Bu adamın sohbetlere olan istikrarını şöyle anlatayım. İzmir'den her hafta sohbete geliyor. 8.000 lira para yakıyor arabayla. Sohbete geliyor. Hocam nasıl 8.000 lira? 3.000 lira geliş, 3.000 lira gidiş. Benzinin fiyatını biliyorsunuz. 40 TL kardeşler. Bu da normal gelen bir adam değil. 100 ile 120 ile gelsen 3.000 lira gitmez benzin. Ama bu 180 ile geliyor. Dervişliği biraz zayıf olduğu için benim hız kriterlerim var biliyorsunuz. 150'den öteye geçemezsiniz. Benim talebemsen en geniş yolda bile 150'yi geçemezsin kardeşim. İslam'a hizmet edeceksin. Bunun için önce kendini koruman lazım, canını koruman lazım. İntihar etmeyi seven, aksiyonu seven, adrenalin seven bir derviş benimle çalışamaz. Olma. Adrenalin çok seviyorsan formula şoförü ol. Git oraya. Benimle yol yürümek istiyorsan kendini koruyacaksın. Bu yüzden 150'yi geçmemen lazım. Bu basıyor 200. Dervişliği zayıf. Daha yeni başladı. Haftada bir, iki haftada bir geliyor beni sohbete getiriyor. Ya, harcadığı para ne? 8.000 lira. Bir sohbet için 8.000 lira harcar mı? İşte insanın İslam'a hizmet iştiyakı, şevki olursa harcar. 3.000 geliş, 2.000 de yol paraları var diyor hocam. Yollarda diyor en kaliteli yollardan geçersen diyor çok para istiyorlar. 200 TL, 300 TL, 400 TL yol paraları, o köprüler, o otoyolların paraları diyor. Toplam diyor sana gelişim hocam diyor, maliyetin yüksek bana hocam diyor. 6.000 7.000 diyor senin bana maliyetin. Kardeşim diyorum. Uçakla gel. Uçak fobim var hocam diyor. Anca arabayla gelebilirim. Uçak korkuyorum. Yükselmekten, uçmaktan korkuyorsan benimle yol yürüyemezsin kardeşim. Çünkü benim en sevdiğim rüyalar hangi rüyalardır? Uçma rüyaları. Aa, Allah'ım bana her gün nasip et ya Rabbi. Allah'ım bu kardeşlerime her gece uçmayı nasip et Allah'ım. Aletsiz bak. Hiçbir kanat yok, alet yok. Sadece zihin gücünle istediğin yerden vücudunu uçuracaksın başka bir tarafa. Bu lezzeti tarif edemem. Allah inşallah cennette bize bunu nasip edecek. Rabbim bize nasip etsin. Amin.
Sözü doğru söyleyin. Sahtekarlık yapmayın. Sahtekarlık yaparsanız Allah bütün işlerinizi terse çevirir. Bayezid-i Bistami, Allah ondan razı olsun, velilerin büyüklerinden. Talebelerini aldı bir gün. Açık alana çıktılar, sohbet yapacaklar. Bir deli hastanesinin yanından geçtiler. Dedi ki talebelerine, kardeşler gelin şuraya bir girelim, biraz ibret alalım. Allah'ın akıllarının bazı kısımlarını almış olan insanlarını, kullarını bir görelim. İbret alalım. Bize de bunu sınavı yapmaması için Allah'a dua edelim. Belki birkaç hikmetli bir söz duyarız içerideki doktorlardan. İçeriye girdiler. Tabipler orada zihni melekeleri zayıflamış hastalarla uğraşıyorlardı. Akarsular falan var. Suyla tedavi meşhurdur İslam tarihinde. Tabiplerden bir tanesi reçete söylüyor hastanın yakınına. Şunu böyle yapacaksınız, bunu böyle yapacaksınız ki zeka miktarı biraz daha artabilir. Biraz daha kârı zararı hesap edebilir, bir hale gelebilir diyor. Mübarek evliya tabibe diyor ki, doktor bey bir sual sorabilir miyim? Burada hafızayı kaybetmeme, zekayı geriletmeme konusunda bazı reçeteler sundunuz. Benim de bir sıkıntım var. Kulların bir sıkıntısının derdini, devasını sizden öğrenmek istiyorum. Günaha bağımlılık, günaha devamlılık hastalığının reçetesini de bize verir misiniz? Diyor mübarek zat. Doktor tabii şokta duruyor. Ben bu konuda bir ilim eğitimi almadım diyor. Ben tıp eğitimi almışım. Diyecek bir şeyim yok diyor. Oradan hastalardan bir tanesi, akıl hastalarından bir tanesi diyor ki, Hoca efendi bu sualinin cevabını ben verebilir miyim? Talebeler şaşkın. Adam zaten aklının yarısını kullanabiliyor. Ama bu konuda çok iddialı. Ve günaha devamlılık hastalığının devası konusunda ilacı olduğunu söylüyor. Bunun cevabını ben verebilir miyim diyor. Tabii diyor, buyurun. Herkesten alınabilecek bir hikmet vardır. O kişi diyor ki, tövbe ve nedamet ateşiyle gözyaşları içinde Allah'a tövbe etmek ve o günahın bağımlılığını kalbinden def etmesini, çıkarmasını istemek. İşte günaha bağımlılık hastalığının devası budur. Tövbe, nedamet, pişmanlık. Pişmanlık olmazsa sen o günahı işlemeye devam edersin. O bağımlılıktan kurtulmazsın. Kalbinde pişmanlık olacak. Ve Allah'ına samimi bir şekilde bu gece şöyle dua edeceksin. Bu gece bütün işlerimizi düzeltme gecesi. Onu öğreneceğiz. Allah'ım benim şöyle bir bağımlılığım var. Ben bu günahımı sadece sana itiraf ediyorum. Başka kimseye itiraf etmem. Bu bağımlılığımı kalbimden söküp alman için sana yalvarıyorum. Bu gece beni temize çıkart. Ve bu bağımlılığımdan, bu pis ahlakımdan beni kurtar ya Rabbi.
Kitabın Kur'an hürmetine, Peygamberin Muhammed Aleyhisselam hürmetine. Şimdi de tevessül yaptın. Kur'an'la ve peygamberiyle. Ve Allah'tan bir şey istedin. Bağımlılıktan seni kurtarmasını istedin. İşte bu özel geceye böyle itibar etmek lazım kardeşler. Sonraki ayete geçelim. Şimdi siz böyle yaparsanız, Allah'tan korkarsanız, siz bana iki şeyde söz verirseniz, bir, Allah'tan korkmak, iki, sözü doğru söylemek. Yalan söz söylemeyeceksiniz. Katakulle iş yapmayacaksınız. Yalanla iş olmayacak. Sözü doğru söyleyeceksiniz. Bunu yaparsanız ben size şimdi iki tane mükafat vaat ediyorum. Bak sonra gelen ayette Allah Teala ne diyor? Yuslih lekum e'malekum. Allah sizin bütün amellerinizi, bütün işlerinizi düzeltir. Bütün işlerinizi. Dünya işleri, ahiret işleri, aile işleri, ticaret işleri, spor işleri, sağlık işleri. Ne işimiz varsa dünyaya dair Allah vaadi veriyor. Siz diyor sözü doğru söyleyin ve bana karşı gelmekten sakının. Ben sizin bütün işlerinizi düzelteceğim. Bu söz kimden kardeşler? Allah Teala'dan. Bu davayı kalbine nakşedeceksin. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ Kim ki Allah'a ve Resul'e itaat ederse fakat fâze fevzen azîmâ. Kur'an'da hep Allah ve Resulü yan yana geçer. Kim Resul'e itaat ederse o Allah'a itaat etmiştir. Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin hep yan yana geçer. Bak Allah Resulünü kendisinden asla ayırmaz. Biliyorsunuz 3-4 gün önce bir camide, Fatih Camii'nde bir imamı bıçakladı. Sapığın biri. Adam ne diyor bıçaklarken? Bu putları buradan kaldırın. Fatih Camii'nde put var mı? Yok, bir heykel falan, bir resim var mı? Ayasofya Camii desen resimler falan var. Üstünü kapatmışlar perdeyle. Hadi onu diyor dersin. Fatih Camii'nde ne put var? Söyleyeyim mi? Allah, Muhammed. Allah ismi orada, onda sıkıntı yok. Arızalı akidelerde, yurt dışı menşeli İngiliz akidelerinde, Vehhabi Selefilikte Allah isminin camide olmasında bir sıkıntı yok. Muhammed ismini, Ali ismini, Ebu Bekir ismini, Allah'ın selamı onların üstüne olsun, koyduğunuz zaman bu şirktir diyorlar. Allah'ın adının yanına hiçbir isim koyamazsınız diyorlar. Onlar kuldu, kul. Ve bizim için çok değerli, önemli kullar. Çünkü o kullar olmasaydı bu kitap bize gelmezdi. Bu kitap gelmese İngiliz sana ne öğretecekti? Bunlar İslam'ı Muhammed Aleyhisselam ve sahabilerinden değil, İngiliz'den öğrendiler. İngiliz'den öğrendikleri için Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerine düşmanlar. İslam alimlerimize düşmanlar. Bu yüzden put bunlar diyor. Bunlar şirktir. Bu putları kaldırın buradan diyor. İmam diyor ki kardeşim çıkartın şunu dışarıya ya. Uğraşmayayım ben bununla diyor. Dönüyor, bir daha geliyor, bıçağı sokuyor.
Son durumu hamdolsun iyiymiş. Allah Teala cemaatimize de imam hocamıza da sağlığını geri versin ki İslam'a hizmet etmeye devam etsinler. Amin. Kardeşler, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse fakat fâze fevzen azîmâ, muhakkak ki en büyük başarıya ulaşmıştır. En büyük başarı. Hocam en büyük başarı nedir ya? En büyük başarı sermayeni 100 milyon TL'ye yükseltmek. Sermayeyi 100 milyon TL'ye yükselttiği zaman en büyük başarıyı elde edersin. Kardeşimin bir tanesi diğer arkadaşına diyor ki bir ticaret çevirmem lazım diyor. Güzel bir sermaye elde etmem lazım diyor. Şu oyun konsollarından falan satmayı düşünüyorum diyor. Oo diyor, arkadaşa şöyle diyor. Sen diyor 2 milyon TL olursa diyor sen de güzel bir iş ticaret kurarsın diyor 2 milyon TL ile. Şimdi o oyun konsolu fikrini ortaya atan kardeş de diyor ki ya 2 milyon TL benim hedefim zaten diyor. Son hedefim. Sen bana hedefimi sermaye olarak verdin zaten diyor. Daha başka bir hedefim yok ki benim diyor. Yani bunun hedefi küçük. 2 milyon TL. Başka tüccarın hedefine 100 milyon. 100 milyon TL benim hedefim var. 100 milyona ulaştığım zaman ben emekliye ayrılacağım diyor. 2-3 tane yer alırım, onların kirasıyla geçinirim diyor. Planı bu. Onun için büyük başarı 100 milyon TL. Başkası için büyük başarı ne? Üniversiteyi ilk 10'da bitirmek. Büyük başarı. Peki sorum şu. 100 milyon TL alan, o parayı biriktiren, o galerici yahut da üniversiteyi birincilikle bitiren o genç talebe kardeşim, imansız öldüğü zaman başarılı mıdır, başarısız mıdır? Sıfır başarı. Vallahi billahi sıfır kar, sıfır başarı. Çünkü imansız öldüğün zaman dünyada çektiğin bütün çileler çöp oluyor. Dünyada yaptığın bütün çalışmalar, bütün gayretler, kazandıkların, kaybettiklerin, ibadetlerin, zikirlerin, oruçların hepsi sıfır. Şehadetsiz öldüğün zaman her şeyi kaybediyorsun. Bundan daha büyük bir başarısızlık yok. Bu sebeple en büyük başarı nedir? İmanı kurtarmak. Son nefeste imanla gitmek. Bundan dolayı bu özel gecelerde bol bol dua edeceğiz. Ümmete, ailemize, ticari işlerimizin güzel gitmesi için, ticaretimize haram karışmaması için, günahlarımızın sevaba tebdil olması için dua edeceğiz. Kapağı neyle yapacağız kapağı? Allah'ım imansız ölmeme izin verme. Amin. Sana son nefeste sana kavuşurken imansız bir şekilde sana gelmeme izin verme Allah'ım. Bu kapanış duamızdır. Bitiriş duamızdır ve duaların içinde en değerlisi, en önemlisidir kardeşler. Allah Teala son nefesimize girdiğimizde hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyebilmeyi bize nasip etsin. Amin. Bak zorlansak bile, zorlansak bile Allah Teala Hazretleri Muhammed Aleyhisselam'ı yanımızda temessül ettirsin ve şehadeti bize Peygamberimiz Aleyhisselam telkin etsin. Amin. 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 O telkin ettiği zaman şehadeti çok kolay, büyük bir keyifle söylersin.
Bunlar yaşanmış olaylardır. Yanındaki insanlara da dersin ki yataktan beni doğrultun. Peygamberim geldi, kokusunu aldım ve şu an karşımda. Beni doğrultun. Ölüm döşeğindeki insanlarda bu çok görülmüştür kardeşler. Allah'ım bize de nasip etsin bunu.
Amin.
Amin.